Merhaba sevgili takipçilerim. Beslenme ve Diyet Uzmanı Bürge Köker misafirimiz. Gebelikte beslenmeyi konuşacağız. Bürgeciğim merhaba.
Merhaba hocam.
Gebelik bildiğimiz gibi üç aylara bölünerek üç trimester diyoruz biz. Bu beslenme açısından hepsi tüm her trimestere aynı şeylere mi dikkat etmemiz lazım yoksa farklı farklı diyet veya beslenme programı mı uygulamamız gerekiyor?
İki kişilik beslenme olması gerekiyor gebe kaldıktan sonra. Bu çok hatalı. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. İlk trimester'da kişinin herhangi bir kalori ihtiyacında artış yok. Ancak ikinci trimester'da üç ila beş kilo alınması yeterli. Üçüncü trimestere geldiğimizde ki gebeliğin en son aşaması, hani bebeğin en çok ihtiyacının olduğu aşama. Burada da yaklaşık olarak annenin beş ila yedi kilogram alması yeterli oluyor. Kalori bazında baktığımızda da ilk aşamada herhangi bir kalori artımı yapmıyoruz. Gebelik öncesi beslenmede de dikkat ettiğimiz gibi sağlıklı beslenme kurallarına dikkat etmemiz lazım. İkinci trimestere geldiğimizde de yaklaşık üç yüz elli kalori artırmak yeterli oluyor ki üç yüz elli kalori dediğimiz hani öyle bir öğün bazında arttırmak değil. İki dilim ekmek, bir bardak ayran, ekmek derken de tam buğday, tam tahıl ekmeği sağlıklı olarak tercih etmemiz önemli. Üçüncü trimestere geldiğimizde de bu iki dilim ekmek ve ayrana ek olarak bir porsiyon meyveyle üç adet ceviz zaten o ihtiyacı da karşılamış oluyor.
Gebelikte beslenme konusunda göz önünde bulundurmamız gereken husus kaç kilo ile gebeliğe başladı?
Kesinlikle.
elli kilo ile başlayanla seksen kilo ile başlayan arasında illaki beslenmede bir farklılık olması gerekiyor. Bu konuda nasıl bir şeylere dikkat etmemiz gerekir?
Şimdi hocam burada zaten beden kütle indeksi bizim için çok çok önemli arz ediyor. Hani e, kiloyu değil de beden kitle indeksini aslında göz önünde bulunduruyoruz. Burada eğer ki kişi kilolu hamile kaldıysa ilk üç ay boyunca, hatta obezite sınırı üzerindeyse kilo bile verdirmemiz gerekebiliyor. Hani ona göre kalori hesabının yapılması lazım. Ama kişi normal kilosundaysa iki bin kalorilik bir beslenme programı yeterli oluyor. Eğer ki düşük kiloda başladıysa, ki bu da büyük bir risk bebek ve anne açısından, orada da biraz daha arttırabiliyoruz. Yani burada kişiye özel bir program oluşturulması çok önemli. Kilolu kaldıysa kilo verdirmek bu süreçte kendi başına kesinlikle diyet e, şeyi uygulanmaması gerekiyor. Doğru beslenmeyle program hazırlanması lazım. Proteinin, karbonhidratın, süt ürünlerinin diyetisyen kontrolünde olup ona göre hazırlanması gerekiyor.
Tabii bir de gebelikte farklı durumlar da var. Onlarda da beslenme değişebilir.
Hı.
Gebelik şekeri olan bir anne adayı farklı mesela nelere dikkat edecek veya tansiyon, gebelik tansiyonu ya da işte gebelik preeklamsi dediğimiz gibi protein kaçağı ya da daha önceden Böbreğinde problem olan ve gebe kalmış kişiye özel ne gibi şeyler yapabilir ve neyi tavsiye edersin?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Preeklamsi. Hı hı. Evet. Kesinlikle. Hocam şimdi e, tansiyon problemi varsa ya da gebelikte çıktıysa tuz tüketiminin önünde çok duruyoruz. Çünkü gereksiz bir ödem oluşabiliyor vücutta. Öncelikle diyoruz ki iyotlu tuz tüketin. Ama eğer ki tansiyon problemi varsa burada tuz tüketimine de dikkat edelim.
Miktarını da azaltacağız.
Tuzsuz. Tabii tabii tuzsuz beslenelim uyarısında bulunuyoruz. O yüzden orada kişinin hastalıkları çok büyük önem taşıyor. İşte gebeliğe bağlı tiroid problemleri ortaya çıkabiliyor. Çünkü anne ister istemez kilo aldığı için, yani ister istemez değil zaten bu süreçte kilo alması gerekiyor. Tabii. Doğal olarak tiroidin büyümesi gibi bir durum olabiliyor. Gebelik sürecine bağlı bir durum da olabiliyor.
Evet.
O yüzden ona göre bir beslenme programı.
Tüm gebelerde değil, bazen olabiliyor.
Bazen, aynen öyle, bazen olabilir. Gestasyonel diyabet dediğimiz durumda eğer ki oluştuysa zaten burada diyetisyenin çok büyük önemli bir rolü var. Mutlaka kalori kısıtlaması, glikozun doğru besinlerden geliyor olması çok önemli.
Sağlıklı glukoz dedin kaynak olarak.
Hı hı.
Ne gibi?
Evet, evet. Sağlıklı kaynaklar. Örneğin tam buğday, tam tahıl, çavdar, kepekli pirinç gibi, baklagiller gibi.
Bir de tabii gebelik sırasında progesteron hormonunun artışıyla birlikte işte şişkinlik oluşuyor.
Evet. Evet.
Bağırsaklarda tembellik ve kabızlık problemi çok fazla oluyor.
Evet, kabızlık. Hı hı.
Posalı olarak tüketmenin.
Posa. Aynen. Ya posa ve life e, dikkat etmemiz, özellikle sebze ve meyve alımına dikkat etmemiz ve su tüketimi. Yani birincil aslında en önemli söylememiz gereken şey su.
Kesinlikle.
Öncelik protein alımına, su tüketimine, yani suyu da normal bir e, bireyin iki litre e, tüketmesi gerekirken gebelik sürecinde mutlaka bunu bir litre kadar arttırmamız gerekiyor. Örneğin kişi diyelim ki seksen kilo civarında. Burada kiloya göre gene bir hesap yapılması lazım aslında. Yani seksen kilo bir birey için üç litrelik su da yeterli olmayabilir. Öğün öncesi, öğün sonrası yemeklerle birlikte değil. Bu da hani şişliğe sebep olabilir. Zaten mide problemleri çok yaşanıyor gebelik sürecinde.
Ha bir de onunla ilgili ne, nelere dikkat etmemiz gerekir?
Evet. Hı hı.
Yani gebelerin dikkat etmesi gerekir.
Hı hı. Yataktan hemen kalkmamak mesela. Biraz dinlenerek kalkmak. Hatta başucumda ben böyle çubuk kraker bulunduruyordum. Nane çok kullandım o süreçte. Danışanlarıma da bunu çok öneriyorum.
Zencefil de çok iyi gelir.
Zencefil. Kesinlikle. Zaten zencefil hani hem bağışıklık sistemi açısından hem de bulantılar için aynen öyle çok faydalı. O yüzden zencefili, naneyi güvenle tüketebiliriz ama diğer bitki çaylarında çok çok dikkatli olunması gerekiyor. Ben mümkün olduğunca tüketmeyin diyorum. Aynı şekilde kafeinde de böyle. Yani ben günde biri aç, aşmayın diyorum. Çünkü farklı farklı kahve türlerinde farklı kafein miktarları da var. Kafeini azaltmak, bitki çaylarını mümkün olduğunca, çünkü düşüklere bile sebep oluyor bitki çayları.
Evet.
O yüzden mümkün olduğunca hiç tüketmemek. Bulantı içinde çubuk kraker, işte kokulara dikkat etmek. Bunlara dikkat edersek bulantının da önüne geçmiş oluruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. <laughs>
Bürge Hanım'a çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.